Dostlarım merhaba. Geçen haftalarda kemiklerimizin erimemesi, kolay kırılmaması için hangi yemekleri, hangi besinleri yemememiz gerektiğini anlatmıştım. Bu hafta kemiklerimizin bir boğanın, bir filin kemikleri kadar sağlam olması için ne yapmalıyız? Özellikle hangi besinleri yemeliyiz sorusuna cevap vereceğim. Aslında dostlarım cevap çok basit. Kemiklerimizin bir boğanın kemikleri bir filin kemikleri kadar sağlam olması için boğa ne yiyorsa, fil ne yiyorsa onu yiyeceğiz. Yani yeşillik yiyeceğiz. Düşünsenize, belimiz kalınlığında kemiklere sahip olan filler, atlar, goriller hiç süt içmiyorlar, yoğurt yemiyorlar. Buna rağmen sağlam kemikleri var. Bir önceki videoda anlatmıştım, kemik sertliği sadece aldığımız kalsiyum miktarına bağlı değildir. Brokoli, karalahana, ıspanak, marul, pazı, kuzu kulağı yediğimizde sadece kalsiyum değil, birlikte vitamin C, folat, magnezyum, potasyum, boron gibi kemiklerimizin ihtiyacı olan diğer mineralleri ve fitokimyasalları da alırız. altmış yaş üzerindeki yüz kırk iki bin kişinin takibi alındığı bu çalışmada daha çok sebze meyve yiyenlerde kalça kırığı riskinin yüzde otuz dokuz daha düşük olduğu görülmüştür. Araştırmalar günde bir porsiyon yeşillik yiyenlerde kalça kırığı riskinin yüzde kırk beş azaldığını gösteriyor. Tabi yeşillik derken sabahleyin kahvaltıda yediğiniz o üç beş dal maydanozdan bir iki biberden bahsetmiyorum. Bir koca kase günde üç yüz gram yeşillikten bahsediyorum. Dikkat edin, her yeşilliğin kemik sağlamlığına yaptığı katkı da aynı değildir. Bu tabloya dikkat edelim. En sağ sütunda gördüğünüz ıspanak kalsiyumdan zengin bir sebzedir ama oksalat oranı yüksek olduğu için kalsiyum emilimi çok azdır. Benzer şekilde pazı bitkisindeki kalsiyumu da almak zordur. Buna karşılık brokoli, kale, karalahana, pancar yaprağı gibi sebzeler mükemmel kalsiyum kaynağıdır. Kemikleri güçlendiren bir diğer besin grubu dostlarım bakliyattır. Fasulye çeşitleri ve nohut hem kalsiyum hem de magnezyum içerir. Araştırmalar günde bir porsiyon bakliyat yiyenlerde kalça kırığı riskinin yüzde altmış sekiz daha az olduğunu göstermiştir. Bizim evde hemen her hafta fasulyeli karalahana yemeği pişer. Dolabınızda her zaman haşlanmış fasulye, haşlanmış nohut bulundurun. Salatalarınızın üzerine bakliyat ilave etme alışkanlığı edinin. Humus mutfağınızın temel yemeklerinden biri olsun. Kemikleri güçlendiren diğer iki besin kuru erik ve incirdir. Günde elli gram kuru erik kemiklerin sertliğini korur, gücünü artırır. İlaveten iki de incir yerseniz hem bağırsaklarınız çalışır hem de kemikleriniz güçlenir.
Bu videoyu hazırlarken Murat herkese akıl veriyorsun ama biri çıkıp hocam senin kemiklerin ne durumda diye sorsa ne cevap vereceksin diye kendime sordum. İtiraf ediyorum, kemik sertliğimi ölçtürmeden önce içimde bir şüphe vardı. Neticede on bir yıldır bir damla süt içmedim, bir kaşık yoğurt, bir dilim peynir yemedim. Üstelik beslenirken aman kalsiyumum eksik kalmasın, şundan da yiyeyim bundan da yiyeyim diye bir sorunum da olmadı. Geçen hafta yaptırdığım kemik ölçüm testime birlikte bakalım. bin dokuz yüz elli dört Ekim doğumluyum. yetmiş yaşını devirmiş biri olarak femur dediğimiz uyluk kemiği sertliğim mükemmel. Kendi yaş grubumdaki erkeklerden daha iyi. Bel omurlarım daha da sağlam. otuz kırk yaşındaki erkeklerin kemik sertliğine sahip. Demek ki süt içmeden, peynir, yoğurt yemeden de kemikler sağlam olabiliyor. Dostlarım, kemik sağlığımız sadece yediklerimize bağlı değildir. Yeteri kadar güneşlenmiyorsanız besinlerle aldığınız kalsiyum bağırsaklardan emilemez. Güneşten gelen kızılötesi ışınlar hava bulutlu olsa bile elbisenizi geçerek vücudunuza nüfuz eder, kemiklerinizi güçlendirir. Gündüz televizyon karşısında uyuklamak yerine açık havaya çıkın. Hava sıcaksa soyunun, değilse elbiseyle oturun. Yeteri kadar güneşlenmediğinizi düşünüyorsanız mutlaka D vitamini desteği alın. D vitamini seviyenizin yirmi dört nanogramın altına düşmediğinden emin olun. Kemiklerimizin sağlam olması için bol yeşillik yedik, bakliyat yedik, güneşlendik, D vitamini takviyesi aldık. Başka ne yapacağız? Dostlarım, kemik sağlamlığı açısından şişmanlar zayıflara göre daha avantajlıdır. Şişmanların kemiklerine binen yük arttığı için kemikler kendisini sertleştirir. Zayıflarda erkek kadın fark etmez, kırık riski iki misli artar. Şişman insanlarda kemik kırıklarının daha az görülmesinin bir diğer nedeni fazla yağ dokusunun düşmeler esnasında bir yastık görevi yapmasıdır. Bu anlattıklarımdan şişmanlayın sonucu çıkarmayın. Kırık riskiniz azalsa da şişman olmanın zararları faydasından daha çoktur. Sonuç olarak kemik erimesi riskiniz varsa kilonuza dikkat edin, çok zayıf olmayın. Kemik sertliğini etkileyen bir diğer faktör de uykudur. Dinlendirici ve derin bir uyku kemikleri onaran osteoblast hücrelerini aktive eder. Günde beş buçuk saatten az uyuyan kadınlarda kemik erimesi riskinin tam yedi kat arttığı gösterilmiştir. Sadece uyumak değil, çok uyumak da kemik erimesi yapıyor. Erişkin bir insanın dokuz saatten fazla uyuması sağlıklı değildir. Son üç yıldır günde iki öğün mü yoksa üç öğün mü beslenelim tartışıp duruyoruz. Bu ay yayınlanan bir çalışma sabah kahvaltısı yapmayanlarda kalça kırığı riskinin yüzde on sekiz arttığını gösterdi. Akşam yemeğini geç yemek de kırık riskini yüzde sekiz artırıyor.
Bir özetle videoyu bitirelim. Kemiklerinizin güçlü olmasını istiyorsanız, düşüp bir yerinizi kırmak istemiyorsanız bir. Sigara ve alkolü bırakacaksınız. iki. Uykuya dikkat edeceksiniz. üç. Tuzu, tatlıyı ve hayvansal besinleri azaltacaksınız. dört. Bol yeşillik, bakliyat, kuru erik, incir, badem yiyeceksiniz. Kahvaltıyı atlamayacaksınız. Bakın bu altıncı madde en önemlisidir. Şu ana kadar anlattıklarım hepsini dört dörtlük yapsanız bile altıncı maddeye dikkat etmezseniz kemikleriniz kesinlikle güçlenmez. Haftaya kısmet olursa kemik erimesi serisinin son videosunda görüşmek ümidiyle hepinize sağlıklı, huzurlu günler dilerim.